Herkese günaydın dostlarım. Yepyeni bir vloga başlıyoruz. Sabahın erken saatlerinde olduğumuz için birazcık yüzüm falan şiş olabilir. Bir de hava çok sıcak. Yine yazın en sıcak günlerinden birindeyiz. Annemle pazara gideceğiz. Hemen hızlıca evden çıkmam lazım. O yüzden girişi kısa tutuyorum. Çıkıyoruz dostlarım evden. Evde biraz çöp birikmişti. Onları da alayım dedim. Yatağımın alezini değiştirdim de. Eski alezi atıyorum. Birine falan da verilmez. Böyle giyindim. <laughs> Tabii siz çöplerden nasıl görebiliyorsunuz bilmiyorum. Geçen alışveriş videomda gösterdiğim kot şortumu giydim. Beyaz bir tişört, basic. Bir de yeni aldığım bu fosil çantamı taktım ama detaylı evde göstereceğim. Bir de lila renkli Skechers'larımı giydim çok yürüyeceğimiz için. Saat 9.30 arkadaşlar. Annemle önce bir kahvaltı yapacağız. Şimdi giderken açma poğaça falan alacağım. Ondan sonra çıkacağız evden. Pazara gitme fikri de <laughs> sizlerden çıktı aslında. Normalde öyle bir planım yoktu. Pazardan aldığın ürünlerle makyaj yap fikirleri verenler olmuş. Ben de sevdim bu fikri. <laughs> Şimdi sırf bu sebepten dolayı pazara gidiyorum. Oradan bir şeyler alacağım. Belki üstüme başıma bir şeyler de alırım. Pazarda ne kadar video çekebilirim bilmiyorum. Dönüşte zaten ne aldıysam mutlaka gösteririm size. Eve geldim arkadaşlarım. Dışarıda hiç doğru düzgün video çekemedim çünkü çok tuhaf bir hava vardı. Hem çok sıcaktı hem çok rüzgarlıydı. Bir ara da yağmur falan çiseledi. Rüzgar beni zaten ekstra yordu. Sıcak zaten ayrı yordu. Annem aslında işimiz bittikten sonra gel yemek işini de halledelim dedi. Yani eve çağırdı. Anne dedim beni sal. Hem sen yorgunsun hem ben yorgunum. Bugünü bitirelim, ben eve gideyim. Evde zaten çok dağınık. Gideyim evi toparlayayım falan dedim. Öyle ayrıldık işte. Geleli bir saat falan oluyor. Mutfağı topladım. Yatak odasını falan topladım. Öylece bırakıp çıkmıştım çünkü. Duş aldım geldim. Saçlarım da hala nemli zaten. Normalde benim eski vloglarımı izleyenler mutlaka bilecektir. Ben bu videoya devam etmezdim. Günü kapatırdım. Ama kargolarım gelmiş. 3-5 tane kıyafet almıştım. Onları sizlerle beraber deneyeyim istiyorum. Çünkü geçtiğimiz denemeli alışveriş vlogunu çok beğendiniz. Bundan sonra yaptığın alışverişleri böyle paylaşırsan bizler için daha iyi olur diyenler olmuş. Linklerimden alışveriş yapanlar falan olmuş. O yüzden bundan sonra mümkün olduğunca aldığım kıyafetleri sizlere böyle deneyerek göstereceğim. Aynayı yine buraya taşıdım <laughs> çekim odamdan. Kargolar da burada. Bunları beraber deneyeceğiz. Birkaç parça Trendyol'dan, birkaç parça da Defacto'dan aldığım şeyler var. Pazardan aldığım şeyler de var. Onları da gösteririm bu boşlukta. Gökhan da çıkmış. Dışarıda çalışacaklarmış. O yüzden rahatız yani, salon bizim. Şöyle bir sünger seti aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. İçinde hem 4 tane minik süngerinin olması hem de şöyle orta boylu bir sünger olması falan.
Bir de böyle aralarında kesik taraflar da var. Güzel yani. Hem de çok uygun fiyatlıydı. Şöyle bir bronzer aldım. Aslında bu bir aydınlatıcı da bronzer diyorum ben. Çünkü rengi çok koyu. The Balm'ın <laughs> ürünü gibi duruyor. Bakın amblemi falan var. Enteresan yani. Şaşırdım böyle bir şey olmasına. Bunu aldım. Bir tane kalem aydınlatıcı aldım. Bu tarz aydınlatıcıları işte göz içlerini aydınlatmak için falan kullanmayı çok seviyorum. Bir tane dudak kalemi aldım. Üzerinde Flormar yazıyor ama Flormar olup olmadığına dair en ufak bir fikrim yok. Bir tane şöyle çok tatlı bir lip gloss, lip oil aldım. Şeftalili olanı tercih ettim. Bir tane de ten ürünü olarak Gabrini'nin şu liquid concealer'ını aldım arkadaşlar. Ama bir fondöten boyutunda neredeyse. Bayağı fazla ürün var içinde. 06 numarasıymış. Evet, şimdi sıra geldi kıyafetlere. Bunları hemen hızlıca deneyip göstermek istiyorum. Geçen vlogumda ballandıra ballandıra anlattığım <laughs> bej rengi keten şortun kahverengisini de aldım arkadaşlar. Çünkü o şortu çok beğendim. Bu renkleri de ben çok severim ayrıca. Üzerime giydiğim şu gördüğünüz gibi atletle de çok güzel durdu. %100 ketenlermiş bunlar. Bunu da dipnot olarak belirteyim. İlk videoda emin değilim demiştim sizlere keten mi değil mi diye. Üzerinde %100 keten yazıyor yani ürün açıklamasında. Bu fiyata keten kumaşında böyle şortlar bulmak çok zor. Üzerine de yine yeni aldığım bu halter yaka atletimi giydim. Crop olmayan nadir ürünlerden. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım. Ayrıca bunun siyahını da aldım. Şimdi onu da göstereyim sizlere. Az önceki bej rengi bluzun siyahı da bu şekilde arkadaşlarım. Ben özellikle şu kesimini çok beğendim. Omuzları güzel geniş gösteriyor. Sadece bir şey belirtmek istiyorum. Şuralar bende gördüğünüz gibi bir tık pot duruyor. Ben bir beden büyük aldım bunu. O yüzden pot duruyor. Yani siz kendi bedeninizi alırsanız böyle bir sorun yaşamazsınız. Ben bu tarz bluzları aşırı dar sevmediğim için, daha doğrusu yaz aylarında aşırı dar giyinmeyi sevmediğimden bir beden büyüğe gidiyorum. Ama siz hani rahatsız olmuyorsanız kendi bedeninizi aldığınızda sorun yaşamazsınız. Şu şortla da fena olmadı ama az önceki bej rengiyle bu şort daha güzel durdu. Bir de dostlarım beyaz keten gömlek aldım. Yani keten %100 demiyorum. Keten karışımlı bir gömlek ya da keten görünümlü bir gömlek diyeyim daha doğrusu. Yani keten olduğunu iddia etmiyorum. Aşağıya zaten linkini bırakacağım. Oradan da bakarsınız. Çok uygun fiyatlıydı. Kesimi falan da hoşuma gitti. Ama boyunuz 1.65'in falan altındaysa bir beden küçüğünü almanızı tavsiye ederim. Çünkü fazla pot durur. Çünkü hem kalıbı geniş hem boyu çok uzun. Biraz sevmezsiniz yani iadeye verirsiniz. Bir beden küçüğünü almanız sizler için daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Kol kısmını çok beğendim. Çünkü kol eklentisi şuradan başlıyor arkadaşlar. Burada yok. Bu da böyle çok salaş ve şık durmasını sağlıyor. Ayrıca düğmelerini de çok beğendim. Ben beyaz gömlekte gridir, mavidir, işte bejdir, o tarz düğmeleri sevmiyorum. Önümüzdeki Eylül-Ekim aylarında ben bu kombini çok sık yaparım. Bu da aynı gömleğin siyahı arkadaşlarım. Bunu da çok beğendim. Kesimi falan her şeyi çok güzel. Bakın bunun da düğmeleri siyah. Yani olması <laughs> gerektiği gibi.
Çok hoşuma gitti. Yani ikisinin kesimini falan çok beğendim. Duruşunu falan da çok beğendim. Yani bildiğiniz salaş gömlekler bunlar. Bol gömlekler seviyorsanız eğer giymeyi hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Aşağıya linklerini bırakırım. Yakaları falan da gayet güzel ama beyaz gömlekte dediğim şey bunun için de geçerli. Biraz kalıpları büyük arkadaşlar. Yani hem boydan çok uzunlar hem de enden biraz varlar. Özellikle arkası çok uzun bakın. Yani taytların üzerine falan giyerken de rahat edersiniz ama bilin yani aklınızda olsun. Unutmadan size Fossil'den aldığım çantamı da göstermek istiyorum. Aslında geçen haftanın vlogunda gösterecektim size ama kargoların arasına karışmış, göstermeyi unutmuşum. Videonun kapanışını da yaptığım için devam ettirmedim. Bu vlogda göstereyim istiyorum. Zaten kullanmaya da başladım ben. Çok kullanışlı bir çanta arkadaşlar. Böyle iki tane gözü var. İçine her şey sığıyor. Cüzdan, kamera, şu elimde gördüğünüz kamera, telefon, işte kolonya, makyaj malzemeleri, işte su. Fossil markası benim zaten günlük olarak genelde kullanmayı tercih ettiğim çanta markalarından. Elimde 4 tane var şu an bununla beraber. Çok severek kullanıyorum. Günlük hayatta da çok güzel iş görüyorlar. Öyle çok yüksek fiyatlı bir marka da değil ama günlük kullanım için çantaları bence ideal. Bu da benim çok hoşuma gitti. Özellikle rengini ve dokusunu çok beğendim. Yani çok kaliteli duruyor. Diğer renklerinin de linkini koyarım. Bunu da koyarım. Bir bakarsınız. Işık iyice kaçtı arkadaşlarım. Çünkü yağmur geliyor galiba. Evet, zaten gündüz de çiselemişti. Şimdi de bayağı yağacak gibi duruyor. Saat 5'te normalde salonum benim çok aydınlık olur. Çünkü şu taraftan güneş vurur arkadaşlar. Akşam güneşi hatta çiçeklerime vurur. Ve ben çok mutlu olurum. Ama bugün işte böyle oldu şansımıza. Oversize tişörtler son zamanlarda çok moda biliyorsunuz. Ben de Defacto'dan gittim, 2 tane aldım. Üzerinde böyle anime karakterlerinin olduğu tatlış bir tişört bu. Özellikle kısa taytların üzerine çok güzel duruyorlar. Hani akşam yürüyüşlerine falan çıkarken ya da spora giderken güzel duruyor. Diğer oversize tişört de bu arkadaşlarım. NBA yazıyor üzerinde. Siyah renkli. Bu da aynı diğeri gibi bayağı bol ve uzun. Ama kumaşları biraz farklı. Bunun kumaşı daha kaliteli. Hani aranızda almayı düşünenler varsa diye kalite farkını da özellikle söylemek istiyorum. Aşağıya linklerini bırakacağım zaten. Beyaz olanın kumaşı biraz daha böyle polyesterimsi. Bu daha pamuklu, daha rahat bir kumaş. Aklınızda bulunsun. Yani çok güzel bence bu tarz şeylerin moda olması. Hem kiloları kapatıyor hem her şeyle oluyor. Yani spor giyinmeyi çok seven birisi olduğum için ben sportif şeylerin moda olması her zaman çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bunu da beğendim. Şu ana kadar denediğim hiçbir şeyde iade etmeyeceğim. Hepsi içime sindi. Hepsi gayet güzel ürünler çıktılar arkadaşlarım. Ve ben artık kaçıyorum. Işık da zaten artık gitti. Ev iyice karardı. Sonra tekrardan görüşürüz.
Selamlar dostlarım. Yeni bir gündeyiz ve Eminönü'ne doğru gidiyoruz Gökhan'la. Arabayı Marmaray'a yakın bir yere park ettik. Orada sıkıntı çekmemek için, çünkü park alanı falan sıkıntısı oluyormuş. Biraz da geç saate kaldık. Yerebatan sarnıcını çok merak ediyordum ben. Bayağıdır açılalı uzun bir zaman oldu. Ben hala gidemedim. Bugün oraya gidelim dedik. Hava da çok güzel. Sıcak ama yine de esiyor. Marmaray 25 lira olmuş Gökhan. En son bindiğimde 19 liraydı.
Ve Decathlon'da dün aldığımız ürün bugün zamlanmış.
<laughs> Aynen, Decathlon'dan çanta değiştirmeye gittik. Dün akşam aldığımız çanta biraz büyük geldi eve gidince gözümüze. Gidelim ertesi gün küçüğünü alalım dedik. Bir gecede gelen zam sebebiyle 300 lira iade alacakken sadece 50 lira iade alabildik arkadaşlar. Yani küçüğü büyüğüyle aynı fiyat olmuş. Değil mi?
Aynen. Biz büyük.
Büyüğü de kaç olmuş? 1600 mü? 1700 mü senin aldığın?
Hayır. 1450.
Ya durduk yere 300 lira zarara girmiş olduk. Evet dostlarım, Sirkeci çıkışından çıktık. Yani Sirkeci durağının Sultanahmet çıkışından çıktık. Sarnıca doğru yürüyoruz. Gökhan navigasyonu açtı. Sıraya bakın. Sıra gördüğünüz gibi devam ediyor. Ne kadar sürede girilir hiçbir fikrimiz yok. Gökhan bir bakmaya gidiyor ama bakmamızın da çok bir anlamı yok aslında. Bu sıraya girer miyiz emin değilim. Ya ama sırf bunun için geldik buraya kadar. Yerebatan sarnıcı saat 10'a kadar açıkmış arkadaşlar. Hafta sonuna özel mi bilmiyorum ya da yaz tarifesi mi bilmiyorum ama 10'a kadar açıkmış. O yüzden oraya girmekten vazgeçtik. Oraya geç saatte gireceğiz. Yani yemek falan yiyip öyle gireceğiz. Topkapı Sarayı tarafına gidiyoruz. Oraya girmeye deneyeceğiz. Uzun uğraşlar sonucu Topkapı Sarayı'na giriş yapabildik. <laughs> Hiç sıra yoktu. Çok rahat girdik. Ayasofya Müzesi'ne girişte acayip bir sıra vardı. Ama Topkapı Sarayı rahattı. Bizim sadece müze kartlarımızın zamanı dolmuştu. Onun farkına varamamışız. Bugün onu hallettik. İki tarafta sıraya girdik. İkisinin de baktık sıra bitmeyecek. Oturduk online'da kendi müze kartlarımızı çıkardık, hallettik. Şu an içerideyiz.
Evet dostlarım, sarayı gezdik. Bayağı bir yorulduk. Acıkmıştık. Gittik. <laughs> Konuşamıyorum <laughs> yorgunluktan. Çok yorulmuştuk. Eminönü'ne indik. Orada yemek falan işimizi hallettik. Şimdi Yerebatan Sarnıcı'na geri dönüyoruz. Bir orayı dolaşacağız. Oradan sonra da Gülhane Parkı'na gideceğiz. Şu an sıra bekliyoruz arkadaşlar. Uzun bir sıra var. Gökhan hatta ön taraflara bakmaya gitti. Şöyle bir kuyruk bakın. Ama erken gireceğimiz söylendi. Yani yarım saat içerisinde falan alınırsınız dediler. 10'a kadar da süresi var zaten. 9'dan önce girmeyi düşünüyoruz. Evet, mistik dünyaya girişimizi yaptık arkadaşlar, bakın. Para atmışlar. Bu mistik dünyayı beğendin mi kocacığım? <laughs> Şu an yeşerdik.
Çok beğendim.
Az önce sarıydı ışıklar.
Tam benlik bir ortam.
Ondan önce kırmızıydı.
Evet.
Şimdi yeşile döndü. Çok güzel bir yer ama telefonumun kamerası daha iyi çekiyor tabii. Madem herkes para atmış, biz de atıyoruz arkadaşlar. Dileğimizi de tutalım.
Tuttum.
Attık. Ne diledin?
Söylemem.
Kırmızı ışıklı hali de bu. Telefon kamerasına geçtim arkadaşlar. Daha güzel çekiyor. En güzel hali bence.
Gülhane Parkı'na geldik dostlarım. Yerebatan sarnıcını bitirdik. Yorgunluktan da öldük, mahvolduk. <laughs> Yani burası da 10'a kadar açıkmış. Bir saatimiz var. Bir saat burada dinleneceğiz. Belki şurada kafeterya gördük, çay falan içeriz. Sonra da <laughs> kalkıp evimize gideriz. Selamlar dostlarım. Yeni bir gündeyiz. Hazırlandım. Gördüğünüz gibi saçlarımı kurutmaya çalışıyorum evden çıkmadan. Arkadaşlarımla buluşacağım. Önce Firdevs'le buluşacağız. Birkaç saat sonra da Manolya yanımıza gelecek. Kadıköy'de ne yaparız şimdilik bilmiyorum. Önce bir yemek yeriz ama. Çünkü akşam saatlerine yaklaştık. Ben de sabah kahvaltısıyla duruyorum. Sadece kefir içeceğim çıkmadan önce. Biliyorsunuz aralıklı oruç yapıyorum arkadaşlar. Saatlerim var ve ara öğünleri mümkün olduğunca hafif tutmaya çalışıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Günde 2 öğün yemek yiyorum. Acıktığım zamanlarda da o 2 öğünün dışında ya kahve içiyorum ya kefir içiyorum ya da meyve yiyorum. Bu diyet sayesinde arkadaşlar 2 haftada 2,5-3 kiloya yakın verdim. Ve sindirim sistemim de çok düzeldi. Yani bayağı şişkinliklerim falan da azaldı. Ya bununla alakalı bir video çekeceğim sizlere ama bir hafta boyunca ne yaptığımı mı çekerim? <laughs> Yoksa ara ara ne yaptığımı çekip sonrasında sizlere anlatır mıyım? Bilmiyorum. Henüz daha karar vermedim. Karar verdikten sonra zaten bir aralıklı oruç videosu gelecek. Yani sadece o konsepte bir video geleceği için hani aralara sıkıştırmayacağım için bu durumu biraz çalışma yapmam gerekiyor. Neyse. Tam evden çıkarken girdiğim konuya bakın. Ben çıkıyorum. Çöpler de birikmiş. Onları da atacağım. Şu sarı konverslerimi giyeyim dedim. Bunları ben yeni aldım sayılır. 2 ay falan oluyor. Böyle platform olanlar. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Biraz tabanları ağır olduğu için yürürken ayağımın şu arkasından çıkıyor. Benim ayaklarım biraz ince. İnce ayaklı olunca Converse'i sarmıyor. <laughs> Yani Converse ayağımı sarmıyor daha doğrusu. O yüzden arkadan böyle çıkıyor. Öyle bir sıkıntısı var ama onun dışında renginin duruşunu falan çok seviyorum. Çöp de kocaman ya. <laughs> Çok saçma. Neler giydiğimi de göstereyim size. Şu çöpü bir kenara bırakıp. Geçenlerde gösterdiğim bu keten bej rengi şortumu giydim. Üzerine de bu crop tarzı şöyle kenarları fırfırıklı tişörtümü giydim. Yeni aldım. Fosil çantamı taktım. Sarı Converse'lerle gayet iyi oldu be ya. Sevdim bu kombinimi. Kendime yükseldim şu an. Sıcaktan gözlerinin feri solmuş kankimin. <laughs> Tatil nasıldı?
Kedim geldi. Harikaydı. Çok güzel bir tatildi. Marmaris zaten mükemmel. Hem doğasıyla hem denizi.
Aynen. Biz de çok severiz.
Çok güzel.
Bazen Firdevs'in bir vlog kanalı olması gerektiğini düşünüyorum. Bazen. Ama o sonra diyor ki asla bana göre değil diyor ve beni kızdırıyor.
Çay içmeye geldik arkadaşlar. Aslında öncesinde bir yemek yedik. Açlıktan yemeği çekemedim. Sonrasında tatlı da yedik. Onu da çekemedim. Unuttum yani. Çok aç olduğum için. Şimdi çay içmeye geldik. Bardak da çok değişik. Bir de senin yüzünden çay söyledim. Terledim bu sıcakta ya.
Aşkım içmeseydi.
Sen söyledin diye söyledim.
Kahve dedin, Allah Allah, soğuk kahve söyledim ben. Yani söyle dedim. Gitti çay aldı.
Bence de tek sorun sensin şu an.
Tabii ki şaka yaptım. O benim çiçeğimdir, canımdır, ciğerimdir. Ben çay içiyorum diye kendisi de çay aldı. Böyle azıcık.
Evet, ona eşlik etmek için aldım ama bastı. Kanka vallahi çok sıcak hissediyorum. Eve geldim arkadaşlarım. Bayağı bir yoruldum. Özellikle sıcak çok yordu diyebilirim. Normalde çok yürümedik yani, öyle yorucu bir şey yapmadık ama yani sıcak öyle bir <laughs> insanın üzerine çöküyor ki hiçbir şey yapmasan bile yoruluyorsun. Yani çok saçma. Ya bir de ben dışarıda vlog çekemiyorum ya. Buna moralim çok bozuluyor. Sosyal fobim var herhalde. Dışarıda böyle utangaç birine dönüşüyorum video çekerken. Hani normalde konuşkan falan birisiyimdir yani. <laughs> Mesela şu anda 5 dakika boyunca konuşabilirim. Şeyleri uzun uzun sizlere anlatabilirim ama dışarıdayken maalesef yapamıyorum bunu. Aşmam lazım. Bilmiyorum ya, neyse işte bakın yine boş yapıyorum. <laughs> Şimdi ne yapacağım? Bir makyajımı temizleyeceğim arkadaşlar. Sonra bir duşa gireceğim. Çok terledim çünkü. Sonra da yatarım. Bu vlogu da burada kapatırız. 3 günlük bir vlog olsun istiyorum zaten. Artık böyle bir haftalık falan vlog çekmeyeceğim. 2 gün, 3 gün, bazen bir gün yeter diye düşünüyorum. Koton'dan bir şeyler aldım. Kamerayı şu anda bir yere sabitleyemiyorum. Çünkü sabitleme aparatını bulamadım. Büyük ihtimalle şey tarafında, çekim odamda falandır. Oraya da gitmeye üşendim. Vakit kaybetmek istemiyorum. Bu şu anki ışıkta biraz kötü duruyor. Böyle pijamamsı gibi duruyor bu ampul ışığında. Ama hani gün ışığında dışarıda falan çok güzel duran böyle havalı bir bluz aslında. Böyle kumaşı da çok güzel, kaliteli. Şurası bej rengi, şurası da vizon rengi. Ama tabii siz şu an bu ışıkta bunu dediğim gibi pijama gibi görüyorsunuz. Zaten üzerimde görürsünüz mutlaka önümüzdeki günlerde. Fiyatı ne kadardı bunun? 170'miş. Erkek reyonundan bir tişört aldım. <laughs> Görünce gerçekten dayanamadım arkadaşlar. Çünkü Jaws benim en sevdiğim korku filmlerinden bir tanesidir. Erkek reyonunda olması hiç umurumda bile olmadı yani alırken. Çünkü arasam da bulamayacağım bir tişört bu aslında. Görmüşken kaçırmayayım dedim. Böyle taytların üzerine falan güzel olur. Günlük olarak giyerim diye düşündüm. Tişört kısmı da gayet güzel. Sadece bu baskı kısmı Bir tık şey gibi, kalitesiz gibi. Yani böyle çok yüksek ısıda falan yıkanırsa çıkar gibime geldi ama olsun. Şeyi yeter. Havası <laughs> yeter. Bir de şu fitilli taytlardan aldım arkadaşlar. Trendyol'da satılan fitilli taytları zaten biliyorsunuzdur. Ben de onların siyahından 2 tane var ama ilk aldığım birazcık pamukçuklandı, özellikle kalça kısmı. Giydiğim sweatshirtlerin falan pamuklarından sanıyorum. İkinci aldığımın da kumaşını pek beğenmiyorum. Biraz böyle yakıyor gibi. Geçen kış beni çok bunalttı yani. Ya düşün, kışın bunaldım, böyle sıkıyor yani, rahatsız ediyor. Bunun kumaşını çok beğendim. Bayağı böyle yumuşak kumaşı var. Yani ilk aldığım Trendyol'un fitilli siyah taytına benzettim kumaşını. Hatta bu çok daha iyisi. Linklerini bulursam aşağıya bırakırım. Şimdi ben kaçıyorum. Bu vlog buraya kadardı. Sonraki vloglarda, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.